Ben sana güvendim, sana inandım, sen beni
Kandırdım. Bu işlere girmek kolay, çıkmak zor derlerdi de inanmazdım. Hesap tamam. Borç ödendi, konu kapandı. Karahan'ın peşinde. Şimdi İskender ağır bir tokat yedi ya, elinden geleni ardına koymaz.
Senin eserin evladım, tebrik ediyorum.
Ama bizden ne aldıysa misliyle geri alacağım.
Ben sana güvendim, sana inandım, sen beni
Kandırdım. Bu işlere girmek kolay, çıkmak zor derlerdi de inanmazdım. Hesap tamam. Borç ödendi, konu kapandı. Karahan'ın peşinde. Şimdi İskender ağır bir tokat yedi ya, elinden geleni ardına koymaz.
Senin eserin evladım, tebrik ediyorum.
Ama bizden ne aldıysa misliyle geri alacağım.
Dizinin yeni bölümünde Devran İmre'den intikam almak için harekete geçecek. Yeni bölümde Karahan ve Devran bir kez daha karşı karşıya gelecek. İskender'in